Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi lisans düzeyinde eğitim veren programların herhangi birisinden mezun olmuş olanların müracaat edebileceği zabıta alımı olacak arkadaşlar. Bartın ili Kurucaşile Belediye Başkanlığı tarafından alım olacak. KPSS P3 puan türünden 75 ve üzerinde puan almış olmanız gerekiyor. Ve değerli dostlarım, B sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız lazım. Kadın erkek fark etmeksizin alımı olacak. Şimdi bir kişi alınıyor bu arada arkadaşlar. Şimdi gelelim şartlarına değerli dostlarım. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması gerekiyor. İşte erkek adaylar için askerlikle ilişkisinin bulunmamış olması gerekiyor. Yani şu anda askerde olan birisi müracaat edemiyor arkadaşlar. Sonra bakın, 2020 KPSS puanı gerekiyor. Daha önce disiplinsizlik nedeniyle herhangi bir kamu kurumundan çıkarılmamış olması gerekiyor. 1.67 boy erkekler için, 1.60 da kadınlar için boy şartı var değerli hocalarım, arkadaşlarım. Şimdi bakın, 30 yaşını doldurmamış olmanız lazım. B sınıfı sürücü belgesi lazım dedik. Başvuru formunu belediyenin internet sayfasından, yani kurucasile.bel.tr adresinden alabilirsiniz. Bu başvuru formunu dolduracaksınız. Nüfus cüzdanınızı ekleyeceksiniz. Diplomanızı ekleyeceksiniz. KPSS sonuç belgesini, erkek adaylar için askerlikle ilişkisi olmadığına dair belge, işte görevini devamlı yapmasına engel bir durumun olmadığına dair beyanı, o da formda zaten yazacaksınız. Sürücü belgesinin örneği, 3 adet fotoğraf. Sonra bakın, başvuru yeri, şekli, tarihi. Bugün başladı arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. 21.03.2022 yani Mart ayının 21'inde başlayacak başvurular. Ben bir an için Şubat zannettim arkadaşlar, kusura bakmayın. 21 Mart'ta başlayacak, 24 Mart'ta başvurular bitecek ve mesai saatleri içerisinde müracaat etmeniz lazım arkadaşlar. Kurucaşile ilçesi Şile Mahallesi adresine işte teslim etmeleri gerekiyor bu belgeleri. Şimdi şahsen başvuru şahsen yapılacaktır. Posta ile veya diğer şekilde yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Arkadaşlar yani oraya kadar yola binip gideceksiniz. Gerçekten bu beni çok üzdü. Keşke bu şekilde olması. 21. yüzyıldayız ve elektronik ortam diye bir şey var. Şahsen diyelim ki birisi Antalya'dan müracaat ediyor. Ta yola çıkacak, otobüsü, uçağı falan filan, ta gidecek, orada müracaatını yapacak. Doğru mu? Evet. Maalesef bu şekilde. Zaten diğer şekilde Olsaydı herkes müracaat edebilirdi. KPSS puan üstünlüğüne göre keşke alınsaydı arkadaşlar. Sonra bakın yazılı yani mülakat sınavı da olacak arkadaşlar. Sözlü. O da daha sonra işte sözlü uygulama sınavı da olacak. Tabii keşke bu beni gerçekten moralimi sıfıra indirdi ya. Yani böyle gidip şahsen müracaat edilmesi şartı. Bakın sözlü sınav konuları var. Neyse inşallah gidip müracaat edersiniz. Atanma haberinizi alırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere diyorum.